Ve şöyle bir düne gittiğimiz zaman yeni yılın ilk günüydü. Bu küresel borsalar için olumlu bir başlangıç oldu ve dışarıdaki pozitif hava bize de olumlu yansıdı. Yeni yılın ilk günü borsa %3,71 yükselişle 1926 puandan tamamladı. Bugüne ise %0,76'lık yukarı yönlü bir hareketle 1941 seviyesinden başladığını gözlemliyoruz. 1940 önemli bir seviyeydi aslında, uzmanlar tarafından dikkat edilen bir seviyeydi. Ve küresel borsalara da bir bakalım. Amerika'da da borsalar yeni rekorlarla güne başladı. S&P 500 ve Dow Jones kapanışta rekorlara imza attı. Avrupa'da dün İngiltere kapalıydı. Asya bu sabah saatlerinde biraz karışık seyretti. Omikron'a dair endişeler biraz azalsa da çok hızlı yayılıyor. Gerçeği de gözlerden kaçmıyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde günlük vaka sayısı 1 milyon oldu. Çok çok çarpıcı bir rakam bu ama hastaneye yatış ve hayat kaybı oranlarının düşük kalmaya devam etmesi piyasalar tarafından da olumlu karşılanıyor.